Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle araba yarışı çekeceğiz. Hadi başlayalım. Ee, hangi arabaları yarıştıralım? Seçiyorum. Formula bir ve bir tane araba. Bunları yarıştırıyoruz. Başlatıyorum. Başla diyoruz. Aa. Arkadaşlar şu çizgide bitecek. Bir tur daha atıyoruz. Formula bir önde. Ay şurası bozuldu. Hmm, yarışıyor. Kim kazanacak acaba? Aa, arkadaşlar Formula bir kazandı. Bu iki araba yarıştı. Bu Formula bir kazandı. Şu farkla. Bu farkla kazandı. Bunu yarıştırdık. Şuraya koyalım. Şimdi bunu aldık. Ve Bentley ve otuz üç şurada yazıyor. Bu da Bentley şurada yazıyor. Yeni yarış çizgisine geçtiler. Bir, iki, üç başladı. Oo. Oo. Of, araba kaza gördü. Ama bir şey olmaz. Devam ediyor. Devam ediyor. Oo, geçti, geçti, geçti. Kazanan Bentley. Bu ikisi yarıştı. Bu kazandı. Bunu şuraya koyalım. Ee, şu ikisi yarışsın. Hangi renge benziyor da. Olsun, şunlar farklı falan. Şimdi şu ikisini yarıştırıyoruz. Bir, iki, üç. Şurası hasar gördü ama olsun. Orayı düzelteceğim. Şunlar tekli geçecek burada. Kazanan çok iyi farklı yendi. Bu ikisi yarıştı, bu yendi, şu farklı yendi.
Arabalarımı buraya koydum ben. Bu ikisi böyle yarıştı ama şu ikisi yarıştı. Şöyle aynı anda koyayım da hangileri hangileriyle yarıştığı belli olsun. Değil mi? Bunu aldık ve şunu aldık. Şimdi düzeltelim. Şurayı da düzeltelim. Tamam. Oldu. Aslında şurası pek düzelmedi. Dur bir dakika arkadaşlar. Hmm. Hı, tamam. Şimdi yarış başlıyor. Bir, iki, üç. Başladı. Aa, bozuluyor. Bozulma. Ben Legolarda yaptım bunları. Bu yarış pistini. Masaya. Hmm. Uuu, he, bu araba kral. Bu araba kral. Hep önde gidiyor şu an. Bence bu araba kazanacak. Bence de. Dedim biz ben size. Bu araba kazanacak. Şu farkla. Çok büyük bir farkla. Belki göremiyorsunuz ama bu araba kazanacak. Şimdi şöyle koyalım. Videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.